Zor bir dönemden geçtik, hepiniz biliyorsunuz. Bana destek verdiğiniz gibi Bedri kardeşime de destek vereceğinizden kesinlikle gram şüphem yok. Has beyaz Adanalı bir zat olarak marinanın ismini de aha gördüğünüz gibi 01 Marina koydu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Eyvallah.
Sizin emeğinizle, bilek gücünüzle Avrupa'nın en büyük marinası yapacağınızdan hiçbir şüphem yok. Afiyet olsun. O zaman afiyet olsun size. Hadi bakalım.
Kapalıyız. Şirket etkinliği var içeride.
İçeride sahipsiz bir kedi var imiş. Kuduz. Bakasın, Baytarlar Cemiyeti'nden geliyoruz. Aşı yapmaya geldik.
Başın sağ olsun.
Ben silah külah bıraktım diyorum. O işlerden vazgeçtim diyorum. Bundan sonra diyorum ki adam öldürmeyeceğim diyorum. Eceli gelen köpek cami duvarına işiyor.
Koy o silahı yerine!
Benim mekanımda iki el havaya sıkmışsın. Her şey karşılıklı. Mütekabiliyet mühim. Hayırlı olsun Bedri. Marina'yı almışsın ama hala Aslan abin konuşur. Patron sen değilsin.
Şşş. Sen vergi memuru musun? Hayırdır?
Peki, madem hala patron sen, seninle konuşalım. Çünkü herkes konuşur. Derler ki Aslan Soykan'ın paraları gitti. Adamları gitti. Nasıl koruyacaksın kuzenini?
Bak sana şöyle söyleyeyim ben. Aha bir. Karaoğlan. Bak bakayım bana. Geçen hafta dayak yiyen sen miydin? He? 2. 3. Aha 4. 5. Bak bu beşini, bak beşini daha geçen hafta dümdüz bütün kaportalarını yamulttu. Benim çocuklar, tamam. Lan daha geçen hafta bizden dayak yemiş olan adamlarla mı bizi koruyacaksın sen? Lan!
Mütekabiliyet dedim. Tavanı açtım iki delik. Sen de bunun gibi burnunun dikine gidersen sıra senin kafana gelir Bedri. Dinleme Aslan abini. Sor sağa sola anlatsınlar. Anlatsınlar sana nasıl belaya çattığını. Sana bir gün müddet. Düşün taşın. Ya ödersin %20 oluruz seninle dost. Seni de koruruz. Ya ödemezsin. Oluruz düşman.
Bak hele hani diyordu ya bir filmde. Demezler mi lan siz misiniz bu kentin zaptiyesi diye? Hayırdır oğlum? Siz misiniz lan bu kentin zaptiyesi?
Zaptiyesi de oluruz, raptiyesi de oluruz biz. Yalnız raptiye tehlikeli. Aslan bilir.
Lan beni deli etme. Benim sabrım bak, zorlama. Tamam mı? Zorlama. Yürü lan! Yürü lan! Yürü! Söyle o adamlarına, tamam. O silahı böyle çekiyorlarsa o tetiğe basacaklar. Şu anda. Bak 3'e kadar sayıyorum. 1. 2.
Şöyle yola gel. Şöyle yola gel.
Yanlış yaptım Bedri. Şu pastadan alacağımız iki parmak idi. İşte şimdi. Şimdi Aslan abin seni kuruna attı.
İzin vermiyorsun ki saplayayım şunu raptiyeyi. İki mermilik işi var.
Aynen öyle. Bedri mermi yok oğlum, mermi yok. Tabanca, silah hiçbir şey yok, anladın mı? Yapacağın en fazla şey gidersin marinadaki güvenliği arttırırsın, bitti. Yoluna bak sonra, anladın? İskoç.
Buradayım aslanım.
Bu Babür ne yer, ne içer, arkadaşı, eşi, dostu, gittiği mekan neresi, detayına kadar her şeyi araştırıp bana gelip söylüyorsun, tamam mı?
Aslanım araştıralım araştıralım da bu Babür'ün Arnavut damarı tutar şimdi. Kolay kolay bırakmaz bak bu işin peşini. Ya biz bunun suyuna gideceğiz ya da yeniden bir düşman edineceğiz.
O zaman elle gelen düğün bayram kardeş. Sıkıntı yok, elle gelen düğün bayram. Ama ben diyorum ki cinayet yok. Kimsenin canını yakmadan, kan dökmeden bir şekilde halledeceğiz. Olacak. Akıl vermiş kullan diye olacak.
İlyas öldü. Sen sadece oğlunu değil, şeytanını da kaybettin. Oğlu için yaşayan, oğlu için can alan Kıymet Koruzade yok artık. Sadece Kıymet var.
Oğlu olmayan kıymet belki kıyametin olur. Belki de şu anda öldürmelisin beni.
Eski Hülya olsaydım gözümü kırpmadan kafana sıkardım seni.
Yeni Hülya mı var şimdi? Onun merhametine mi kaldık?
Sen benim değil, kendi merhametine kaldın Kıymet.
Pek halim selim gördüm seni. Niye kuyruğunu kıstırdın karşımda?
Ben kuyruğumu kıstırmadım. Yaşadığı acılar insanı terbiye ediyormuş. Onu öğrendim sadece.
Oğlun öldü. Sen kaldın. Acın büyük şimdi. İzin verirsen o acılar da seni terbiye etsin.
Evlat acısı insanı terbiye etmez. İnsanı katil eder.
Bu yüzden dedim işte, sen kendi merhametine kaldın diye. Olur da kendini acımazsan, gözünü gene kan bürürse ben sana hiç acımam. Aileme en ufak bir zarar verirsen seni kimseye bırakmam. Eski Hülya olur, seni yok ederim. Milletin kulağına gidince ne diyeceğiz ne dedi?
Ha oldu oldu tamam. Taktın mı dübeli?
Allah'ım sen ahiretliği düşün ya. Yani yarın öbür gün emri hak vaki olduğunda anamın karşısına çıkıp yüzüne nasıl bakacaksın sen? Ne diyeceksin?
Hülya Hanım aile arasında bir şey zaten. Kimseyi ilgilendirmez ki.
Yani.
Ha. Ya bir şey söyleyeceğim.
He.
Arkadaşlar. Babaannem gözüm açık gider demedi mi?
He dedi.
Duydunuz mu?
İşte.
Tamam güzel.
Vallahi annem lafın gelişi söyledi yani üzülmeyelim, ağlamayalım diye.
Ya neyse ne.
Ben lafın gelişini gidişini bilmiyorum ya ben. Ademoğlunun omzuna yüklenen yükü biliyorum. Ben anamın dediklerine böyle sağır kalırsa o yük kıyamete kadar bizimle gider yani.
Vay be Seher Sultan. Yine estirdin yerine.
Hepimiz yasımızı tutuyoruz, acımızı yaşıyoruz. Ama son bir vazifemiz kaldı, o da babaannemin dediğini yapmak. O kadar. Konu kapandı yani, bitti.
Benim gene de içime sinmiyor kadının arkasından böyle davullu zurnalı göbek atmak.
Vallahi hem ağlarız hem oynarız. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapsın? Kadın gözü açık mı gitsin ya? Bu vasiyet etti bize ya.
Nedret hala, bu arada şu kınayla düğünü hakikaten erteleyebiliriz. Yağmur da söyledi biliyorsun.
Yok yavrum olmaz öyle şey. Ben oğlumun da kızımın da hevesini kursağında bırakmam ya. Yani şimdi kınamızı yapacağız. 2 gün sonra da düğünümüzü kıyacağız, yapacağız Allah'ın izniyle.
Çalgıcılar geldi, ne yapak?
Al içeri, gelsinler.
Tamam.
Yüreğinize sağlık beyler.
Aslan, tabak hazırla, bulgur koy, soğan koy, yanına da yağ koy. Anamın rızkı değsin, hadi.
Ha, buyurun.
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Babaannemin batık liste işte şimdi bitti.
Geriye tek bir şey kaldı, o da evladımızı sağlıklı bir şekilde kucağımıza almak.
İnşallah yavrum.
Hazır bütün aile buradayken bizim sizinle konuşmak istediğimiz bir şey var. Bebeğin doğumuyla alakalı.
Vallahi işte riskli bir gebelik ve doğum süreci bizi bekliyor.
Bu şeyden mi sonra oldu? Sen vurulduktan sonra mı?
Akciğerinde böyle büyük bir oranda şey olmuş, hasar olmuş. Hani sonuç bu.
Pulmoner ne?
Bu şey pulmoner hipertansiyon doktorun dediği, yani akciğerdeki damarların daralıp tıkanması.
Bu yüzden de kalpten akciğerlere düzgün kan pompalanamıyor.
Bunun bir ilacı, bir çaresi, bir şey yok mu ya?
Var, var hala da maalesef hamile olduğum için kısıtlı bir ilaç tedavisi uygulanabiliyor.
Daha kötüsü tabii gebeliğin ilerleyen aylarında ortaya çıkacak. Çünkü mesela böyle karın ilerleyen aylarda büyüdükçe tabii otomatik olarak akciğere baskı uygulayacağı için kalp de tabii o orantıda daha fazla çalışıp yorulup zayıflayacakmış.
Abi Devin'e bir şey olacak mı?
Ceylan, konuşmuyoruz böyle şeyleri. Tamam.
Tamam.
Biz bir karar aldık ve kararımız, yani bu çocuk bizim çocuğumuz, bizim evladımız. Biz bebeğimizi dünyaya getireceğiz.
Tabii.
Tabii sağlıklı saatte dünyaya gelecek inşallah. Bebeğim de sağlıklı olacak. Devinimiz de sağlıklı olacak. Bu süreç içerisinde tabii en önemli şey burada Devin'in yani yorulmuyor olması, tamam mı? Devin kesinlikle yorulmayacak. Yani elini gerekirse sıcak sudan soğuk suya Sokmayacağız. Yani dedenin ona böyle bebekler gibi, anladın mı? Bebekler gibi bakacağız yani.
Pamuklara sarar bakarım ben ona.
Ben pamuk tarlası olurum.
Ya yakışıyor mu? Ağzına bir az bir yakışıyor mu ya?
Tamam halacığım, Hülya Hanım. Hakikaten hiç gerek yok böyle şeylere. Aslan sen de abartma ne olur. Zaten biz en iyi kardiyoloğa gidiyoruz. Her haftada doktor kontrolüne gideceğiz. Doktorun dediği her şeyi harf harf yerine getiriyoruz zaten. Her şey kontrolümüz altında. 30. haftada da bir doğum kampına gideceğiz. Hiçbir sorun olmayacak inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Girecek inşallah.
Yavrum bu doğum kampı falan böyle bir... Onlar para tuzağı ya. Hiç girmeyelim o işlere yani gerçekten.
Aslan o kampa gidilecek. Tartışmayalım şimdi.
Tartışma yok. Bundan sonra uhunet ve suhunet var, tamam? Tartışma yok kesinlikle. Ve sizden benim bir ricam var. Gördüğünüz gibi bu bir örnek. Önden bir girizgah yaptım. Stres yok.
Yok.
Sıfır. Aha sıfıra. Bitti.
Anlaşıldı.
Tamam, aynen. Yani durum bu.
Gel.
Bir şey ister misin? Ay canım abartmayın öyle.
Hakikaten olur.
Kardeş.
Hı.
Stres falan bir şey konuşmamız lazım. Gel.
Ben kireç yedim ben biraz duvar.
Biz nasıl çıkabiliriz böyle bu işin içinden? Bak sadece soruyorum size.
Evvelallah çıkarız.
Çıkamayız.
Niye?
Ne demek niye? Biz böyle davranmaya devam edersek hiçbir işin içinden çıkamayız. Sen annemle beraber kıymete gidip bana haber vermezsen, sen öyle kafana göre gidip Babür'ün mekanını basıp bana haber vermezsen, sen anamla halamla iş tutup bana haber vermezsen, tamam mı? Biz hiçbir işin altından kalkamayız, anladın mı?
Biz iyi niyetliydik oğlum.
Ya anne iyi niyeti tartışmıyorum ben ya. Böyle yaparsak biz nasıl aile olacağız anne? Bak zararın neresinden dönersek dönelim kârdır, tamam mı? Herkes eteğindeki taşları şu anda dökecek. Kim ne öğrendiyse, kim ne yaptıysa şimdi bu masaya dökecek. Tek bir çaresi var. Bazı şeyleri toparlamamız için, o da aile olmamız.
Oğlum tamam da nasıl olacak bu iş?
Şimdi bak, Ferman'ın derdi belli. Tamam, Devin çözdü. Söylediği her şey zir yalan. Düğündeki altınlar için ailesini bir Bak hele ya. Ne? Aynen öyle. Tek derdi hayatta güç. Tek derdi para. Anladın mı? Hamam böceği gibi yaşamak istemiyor. Ve bunun için de her şeyi yapmaya hazır. Gözünü bile kırpmadan her şeyi yapmaya hazır. Bizim yapacağımız şey şu. Ferman'ı ne yapıp yapıp bileyip Babür'ün üstüne salacağız. Kendi ailesini düşünmeden yakan bir adam elin adamına ne yapmaz?
E bu fermanı Babür'e nasıl kışkırtacağız yani? Nasıl bileyeceğiz?
Oğlum dedim ki herkes eteğindeki taşları dökecek. Anlat bakayım sen Babür'ün mekanına gittin ne oldu?
Falaka. Düz falaka yani, adamları falakaya yatırdık.
Oğlum onu demiyorum sana. Başka ne oldu oğlum başka?
Vallahi başka bir şey yok. İşte adamların yerini sorduk şeyin, Babür'ün. Ötmediler. Ferman'a satmışlar kendilerini para için. Ama Ferman'a sinirliler ha. Paralarını ödememiş daha.
Siz kıymete gittiniz. Kıymetten ne öğrendiniz?
Küçümsenmeyecek kadar güçlü olduğu.
Bu evdeki parayla dedi sizin dirinizi bile satın alırım dedi karı.
Aha, paraları evde tutuyor demek ki.
Şöyle yapacağız. Babür'ü haber uçuracağız. Evin ağzına kadar parayla dolu olduğunu söyleyeceğiz ona. Tamam. Anladın?
Ha. E zaten kapının önündeki adamlar da Babür'ün adamları. Onlar da evi yağmalayacaklar.
Şu an Ferman'ın delireceği bir şey paralarının gitmesi.
Lan! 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 Lan!
Aslan, burası tamam.
Kıymetin evi paramparça olduktan sonra da Cihan fermanı da elinden kaçıracak.
O da pimi çekilmiş bomba gibi doğru Babür'ün yanına.
Ana! Ne oldu? Nasıl oldu bu ana?
Neredeydin? Ha? Bu muydu planın?
Tuzak kurmuşlar bana, yakaladılar. O Babür itinin adamları mı yaptı bunu?
Ne sandın? Evin içindeki bütün parayı alıp gitti adamlar. Sattı bizi o Babür denen şeref yoksunu.
Ben o şeref yoksunluğun nereye saklandığını biliyorum.
Dikkat et Ferman.
Aman böceklerine hiçbir şey olmaz. Ben bütün hayatım boyunca öyle yaşadım.
Babür gidecek, bir it diğer iti kıracak.
Çok iyi.